Acaba nerede doğacağım çok merak ediyorum.
Hemen burada. Bekleyeceğim çünkü doğana kadar.
Ben senin yanında koşarım olmazsa.
Koşamıyorsun. Tamam, bindin mi?
Oo.
Gidiyoruz. Gel.
Na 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 na. Oo.
Biraz şey hassas bu arada, dikkat et.
Aynen.
Rampaların hastasıyım, gözlerinin ustasıyım. O ters oldu. Olsun ama her türlü. Gordon Freeman her türlü gider.
Her türlü.
Her türlü.
Her türlü yürür. Abi Drift King.
Gel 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 gel.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Tamam sen orada dur, orada dur, öbür tarafta dur. O şeyi bana açman lazım.
Hangi?
Ben orada tam önünde var. Ben biraz fazla gittim.
Tamam, no problemo. Abi çok güzel ya bu araç. Yalnız bu kadar radyasyon niye?
Abi bildiğin
Ne yapmışlar burayı? Pipi olmuş.
abi Allah, wait, benim şey gitti galiba. Bot gitti.
Yo.
Bot çünkü gördü bir anda yerdeydim.
Evet.
Ha.
Neden öyle oldu?
Bilmem. Tamam bindim. Geliyorum geliyorum. Sen niye o kadar ileridesin? Ha, geridesin. Hop kapattım.
Abi ibre hep full de ben onu çözemedim.
Geliyor musun?
Niye?
Öyle işte, full gaz.
Of lag oldu. Of lag. Aa burada gizli item var. Gel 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 gel.
Siktir et siktir et. İki tane şey. Ammo için. Gel bak burada duralım.
Yeni silah vermiyor değil mi?
Vermiyor. Gel bak burada. Burada durabiliriz ama. Buranınkisi güzel çünkü. Ne park ettim be.
Harbiden gömdüm direkt.
Buranınki güzel. Okey. Gel buradan yukarı.
Ne diyor lan bu?
Allah!
Neye come in lan?
Come in abi. Kum.
Kum değil.
Yavaş, sakin. Çok güzel.
Au!
<laughs> Kır.
Abi direkt çıkarsak da oluyormuş. Ne oldu, o düştü?
Kırıldı. Şimdi iniyorsun. Ganimetleri topluyorsun. Gemiye biniyorsun. Off we go. Bekliyorum.
Abi ben nasıl park etmişim ya?
Senin park bir numara ya. O ne ya? Duvara park etmişsin resmen.
<laughs> Duvar.
Of.
Enseye park etmişim.
Artistliği görüyor musun?
Aynen.
Artistler.
Bak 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 360. Off.
Of abi asıl sen beni...
40 420 blaze it. Dur şimdi.
Abi benim hava...
Dur burada, dur burada, dur burada.
Ben hala gerideyim zaten.
Tamam, burada, burada dur.
Niye?
Gel. Görev yapacağız.
Görev. Görev aşkıyla yanıp tutuşuyordum zaten.
Çok güzel bir görev ya. Nasıl, bu şey mission çok güzel. O şey genel olarak hani şey yapma.
Aynen.
Araba sürme. Dur sen şunları alta yerleştir.
Aa, fizik akacağız yani.
Aynen, fizik okuyorsun yine. Tamam.
Abi aklıma Armadillo geldi. Meksiko oyunu.
<laughs> Bir şey değil bunlar ya.
Bunlar ne lan?
Bunlar fotoğraf çekiyor. Bunlar paparazzi.
Ya oğlum sikerim paparazisini.
Of!
Abi nasıl uçtu gördün mü?
Flash'ı koydu piç. Okey. Senin araba nerede?
Burada.
Ha, imiz duruyor da. Biraz gerile abi. Bu kadar gerilemene gerek yok da ben öküzlüğümden geriliyorum. Arkandayım. Of. Rezillik diz boyu Berk.
Bazen sadece üzülürsün.
<laughs> Bazen sadece duvar. <laughs> Hani duvarı tut.
Abi fight var. Fight var.
Hani duvarı tutturamadın abi.
Abi yalnız ben bayıldım bu salon olayına ya. Klima rules.
Yürü. Ezelim. Ezelim. Ezelor. Hop, ben hepsini kaçırdım. Sana bıraktım.
Abi eziyorum. İzle, izle.
Ez ez. İzleyemem, çok ilerideyim.
Oo!
Of. Biraz
Nasıl diye anladım. Sen neredesin?
ilerideyim. Rampalardan atlıyorum.
Oo! Oğlum tam bir aynen tam öyle yani.
Beyler köprü yapmışsınız, çok beğendim. Alın gözlerinize sokun.
Abi ne oluyor?
Yıkıyorum.
Hayır, bende çok garip şeyler oldu.
Abi.
Bir tepeye bir yana filan gitti. Oğlum ben bildiğin akrobat gibi sürüyorum ha.
Gel gel gel.
Yanlara manlara duvardan gittim biraz önce.
Devam.
Abi bir dakika.
Kırıldı.
Şuraya girmiyor muyuz?
Devam, hayır hayır hayır.
Abi içinden geçtim. Bekle bekle.
<laughs> Sen direkt böyle, böyle bekliyorsun ya, ağzını kıracağım piç, geliyorum.
Aynen. Çok sakinim yani. Orada hayvan gibi yaratık çekiyor beni.
Böyle direkt geliyorum.
Seni yine bottan attı ya.
Geliyorum böyle sopayı elime aldım, vuracağım ağzına diye.
Çubuğu saplayacağım.
Çubuğu aldım geliyorum. Sen gel gel.
Ne de olsa zevk çubuğu. Abi benim bot nerede? Ha.
Sen önden git ya, seni göreyim istiyorum.
Abi gör zaten ya. O kadar.
Go go go. Sağ.
Yes!
Of.
Abi bak duvardan sürüyorum. Woo!
Abi niye? Yık şu herifi, yık şu herifi.
Of. Bütün kurşunu yedim.
Abi herifi yıksana. Ha.
Selam Pump.
Tamam burada park.
Abi. Abi.
Abi niye gidiyorsun? Geride park edecektik.
Abi.
<laughs>
Abi geliyorum.
Bildiğin gittim bir baktım.
Abi 90 candan 20 cana düştüm. 3. Abi 3 canla kurtuldum ya.
Yok lan. Ha, tam buradan, aynen buradan.
Bir health basar mısın moruk?
Gel gel.
Take this med kit. Take this med kit.
Of yine ben de sana bir şey.
Oo. Karşılıklı basalım.
Aynen.
Bak konuşuyor, dinle. Burada dur dur, kırma kırma, bekle. Adam geliyor kırınca. Dinle.
Of, kelime oyunu mu yaptı?
Aynen. Titredin değil mi?
Aynen.
Bere güzelmiş. Çok kanlanmış ama.
Bir dakika, herif bizi seviyor yani.
Sevmiyor oğlum, manyak mısın? Şey dedi ya oğlum, herife isim veriyorsunuz bok gibi oluyor adam, götü kalkıyor dedi.
Ha.
Here, patch yourself up. Here, have a med kit.
Hadi devam edelim. Abi şuradan hemen şeyler alıyorsun.
Neyleri?
Bunları.
Bombaları.
Aynen. Hazırda tutuyorsun.
At.
Salla abi. Sal şimdi bak, sallıyorsun.
Al at zaten.
Hello.
My leg!
İkimiz de öldük.
Yele.
Yere bomba aşkıyla öldüm.
Nerede doğduk?
Yola! <laughs> Camı kırarak. Tamam. Bir de şu tarafta ne varmış? Abi herife işkence etmişler. Herifin boku çıkmış.
Kime?
Baksana. Gel gel.
Dur abi.
Gel bir abi şuna bir bak ya. Kardeş bir gel bak.
Of yok etmişler abi.
Abi herif
Herif potatoya dönmüş. Keşke kutulardan bir şey çıksa.
genellikle yerlerinden çıkmıyor ya. Şeyden çıkıyor.
Abi ne yaptın ya?
Bak bak izle şimdi. İzle şimdi. Watch it. Oh yes.
Nice. Abi atıyorum. Çekil!
At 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 at.
Çekil!
Abi. Abi. Ha, PvP yok galiba ya.
Evet abi, yoksa giderdi.
Ya ölmüştüm yani, %100 ölmüştüm.
Aynen.
10 üzerinden 10 bok gibi bomba yani. Abi burada gel. Gel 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 gel.
He's dead.
Ölmeseydim keşke. Of.
Burada biraz böyle gitmen gerekiyor.
Abi bomba var. Bomba vardı.
Abi bombayla bir şey olmuyor. İlk önce belli bir mesafeye kadar gitmen lazım.
Oha, ben nerede doğdum?
Geride mi?
Aşırı. Geliyorum geliyorum.
Hop rip.
Ben burada bekliyorum o zaman.
Git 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 git. Git yele. Keşke adam vursan. Keşke düz sana bakan adam vursan. Soldan da ateş ediyorlar.
Nerede ne diyorlar la?
Köprü. Abi ölme. Ölme. Oraya atacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Yakından bile geçmedi.
Aha. Abi.
Yakın değil. Abi öldün öldün, dur dur dur. Olduğun yerde dur. Hatta spawnlamıyor beni. Düşman olduğu için. Aa geldim. Of çok geride aynı anda. Öldün değil mi lan?
Aynen.
<laughs> Bir anda ses bir mermi sıkışık ses geldi, sonra yoktun.
Ih dedim zaten. Ih!
Dur bak, izliyor musun beni?
Evet.
Watch it. Watch this.
Şimdi gel doğdum doğdum.
Watch this.
Doğdum güzelim.
Hadi be. Yemedi. Bir dal daha alabilir miyim? Alamıyorum.
Bende var ya. Abi.
Hop duvara yapıştım. <laughs> Rip. Dur orada dur. İyi vuruyorlar lan. Abi ölme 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 ölme. Please no Lerino. Çok uzun spawn yapıyor ya. Hah geldim tamam. Go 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 go. İstersen git kafa at.
Abi.
Öldün değil mi?
Aa no!
Rip. İzliyorsan bir şey atacağım.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Tamam ona kafa atacağım, izle.
Bu sağ tuş mu atacaksın?
Aynen sağ tuş atacağım.
Ben attım yanlışlıkla, tellere attım.
Doğdun mu?
Hayır. Doğdum.
Gel o zaman, seni bekliyorum atmak için. İki tane adam var. Birisine sen, birisine ben atacağım.
Bende de var. Bende de var bomba.
Aynen aynen.
Aa, buradan ben bak bak.
Nerede?
Tepedeki benim. Abi bok gibi attın. Ben atıyorum. İzle izle. Sıkma sıkma. İzle. Hadi be.
İnanılmaz attın abi, inanılmaz.
Tamamen hesaplıydı. Fizik yanlış. Aa, karşıdan adam gelecek az sonra.
Aynen. Nereden? Şurada herif var.
Sen içeridekileri bir öldür de.
Yele! I go full yele!
Aynen.
It's getting worse.
You dead.
Sen de öleceksin.
Ben ölmem. Abi vurabilir misin?
Abi nasıl titriyorsun ya? Acil cana ihtiyacım var.
Abi öleceğim mi? Of.
Abi ta aynı yerde doğdum.
Alırım.
Fuck checkpoint.
Alırım.
Fuck checkpoint. Abi mermim az ya.
Allah.
Ne oluyor lan?
Vuruldum.
Aa, taranıyorum.
Golüm diyorum.
Sen dışarıda mısın?
Boom. Kırdım kapıyı. Tamam gel. Gel şimdi bak. Bekle, tarıyoruz. Geç yerlerine.
Oğlum neyin alarmı lan bu?
Teneffüs abi. Tamam go. Şimdi bizi şey yapacaklar. Sıkıştıracaklar. Hazır ol.
Tamam. Sağ tuşum hazır.
Bir de el bomban da hazır olsun.
Sağ tuşum hazır abi, yeter.
Sağ tuş ve el bombası.
Tamam.
İlk ben atayım. Okey.
Of.
Öldüm. Ölmediler. Ateş et. Oo, çok güzel yere bomba attım. Tamam şimdi normal silahla. Öldürürsün. Helal. Dikkat, solunda adam var.
Doğmamış mıydın?
Hayır. Benim doğmalarım senin 3 katın oluyor ya nedense.
Al. Aa, buradayız.
Aynen.
Çünkü sen server kurdun kardeşim.
Abi yanda herif vardı. Abi niye oraya gidiyorsun? Abi orayı açtık zaten.
Ağzıma sıçıyorlar.
Abi sen çok yanlış yere gittin kardeş yani. Sadece onu söylüyorum sana. Abi ben geride doğdum.
Hoş.
Abi ben heriflerin gerisinde doğdum. Ben şey yapıyorum. Alıp kaçıyorum abi. Sikerler seni.
Bye bye.
Bye.
Tamam ben doğuyorum.
Bye.
Ben seni izliyorum zaten şu anda.
Hadi bye.
Of. Of, yeme onu.
Yo var yesem ölürdüm ha. Hadi bye.
Abi aynı yerde doğdum. Abi what? Benim arabam nerede?
Bilmem. Sen nereye park ettin ki?
Abi yolun sonuna park etmiştim. Aa, bana ateş etmiyorlar.
Of manevra. Çünkü belli bir checkpoint'i geçtim büyük ihtimalle.
Seni bekleyemiyorum çünkü paso ateş ediyorlar.
Abi bana da ediyorlar ve ben yürüyerek geliyorum.
Abi. Abi heriflere vurdum. Herifler kıpırdamadı. Okey, duruyorum. Tamam, duruyorum. Bekliyorum seni.
Abi ben ölüyorum şu anda.
Ölmezsin, ölmezsin.
Abi köprü altında yaylım ateşi yiyorum.
Ölmezsin, ölmezsin.
Sen arabayı park mı ettin?
Fark ettim, duruyorum. Sana bu bir şey olmaz, sağ sol manevra yap.
Oğlum füze yiyorum.
İzliyorum şu an seni.
Uf. Uf.
Sadece ikonunu görüyorum ama görüyorum yani. Geldi. Koş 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 koş.
Keşke şeyim olsa, AUX enerjim olsa.
Niye? Abi arabasız mısın?
Çünkü daha hızlı. Evet. Arabam yok abi benim. Abi dur. <laughs> Dur düzgün sürmeyi söz veriyorsan. Abi.
<laughs> Koştum mu bütün yolu?
Evet. Onu diyorum sana abi. Abi atlayamıyorum arabanın üstünden.
Dur ters park edeyim, bekle.